Is not over, as you just heard.
Tecavüze yeltenme suçundan yargılanan eski I M F Başkanı Dominique Strauss-Kahn yeniden hakim karşısına çıkıyor.
Process uh, hopefully it.
Savcılar yargıca verecekleri dava tutanağında müşteki Nafissatu Diallo'nun tecavüz iddiasının çelişkilerle dolu olduğunu, ifadelerinin düzmece şeklinde geliştiğini ileri sürecek. Gineli kadının yalan söylediğine ilişkin kuşkular ülkesinde çete tecavüzüne uğradığı yolunda Amerikan Göçmen Dairesi'ne yaptırdığı kaydın gerçek dışılığından ötürü iyice arttı. Avukatı ise Manhattan Bölge Savcısına yüklendi.
He has not only turned his back on this
Savcı sırtını sadece masum bir kurbana dönmekle kalmadı.
but he has also turned his back on forensic, medical, and other in
Fakat aynı zamanda bu davadaki olay yeri, adli tıp ve diğer somut delillere de sırt çevirdi. Temmuz başında bir milyon dolar kefaletle cezaevinden çıkan Kahn, elektronik kelepçeyle Manhattan'da bir apartmanda ev hapsinde kaldı. Diğer yandan otel görevlisi kadının vücudunda hiçbir zorlama izine rastlanmadığı ve cinsel saldırı iddiasının zayıfladığı öne sürüldü.